Herkese selamlar sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, piramitlere doğru One Man Squad. Evet, atlayışımızı gerçekleştirdik. Bakalım neler olacak. Burada benden önce inenler var. Oy, bayağı kalabalık bu arada arkadaşlar. Ama hepsi nedense benden önce iniyor. Ben şuradan şöyle sol yapıp çok güzel girdim bu arada. Hayır hayır. Bu adam hile ha. Adam hile bak. Atla atla nasıl hileye öldüm. Bak bu adam As Ligi'ne kadar çıkmış. Bu adam As Ligi'ne kadar çıkıncaya kadar bizim P U B G Mobile ne yapıyor acaba? on iki.
Burada
Oğlum ya, öyle bir şey yok. Ben hileyi vuracakmışım aslında. Orada önünden nasıl aldığını anlamadım. Çok saçmaydı. Vallahi adamlar yapıyor bu sporu ya.
her geçen gün çıkıyor.
Oo, oy, çok güzeldi.
Oo! Auto aim'i bir görecektin Oğuz.
<laughs>
<laughs> Böyle bir çekme yok. üç yüz altmış derece çekti neredeyse.
Oturup izlerim yemin ediyorum seni ben ya.
P U B G Mobile bu sırada gelen paraları sayıyor.
Değil mi?
Hesabına.
Ondan sonra P U B G Mobile yetkilileri, Türkiye yetkilileri de evet evet hilelere çözüm bulduk diyorlar. <laughs> Oy!
Oo!
Oo!
Lan önünde adam vardı, ona vur ilk başta.
Yanına gidiyor.
Lan bir vuramadı o eğimden.
<laughs> Önümdeki önü <laughs> gerizekalı. Oğlum salak değil lan, altı kilo aldı. Oğlum yüz yirmi bir maç atmış. Bu adam nasıl banlanmamış ya? yirmi bir maç lan, As Ligi'nden çıkmış adam. Biz de aynı ligde.
Ailesine bakacaksın aslında. Karşı hemen.
Lan oo, sakin ol.
Oo!
Bir şey soracağım.
Nereye gitti?
Arap mı?
He.
Yani çok düz mantık değil mi?
Bence de mantıklı. Gel izleyelim hileyi, oturalım bugün de ya. Bugün de hileyi izleyeyim videoda ya. Beleşe video çıkarttı bana. Bakalım benim kadar kill alacak mı merak ediyorum onu.
Ben de merak ettim.
Al o zaman.
Oturalım izleyelim.
Ben de merak ettim.
Çek olsan. Çek abi, kamerayı da çevir. Neler olacak ben merak ediyorum.
Dur, gerçekten izlemek istiyorum. Arap olduğu için şaşırmadım bu arada.
Çevir çevir abi. Çok güzel, teşekkür ederiz. Hadi iddiaya girelim.
Kaç kilo alacak bu?
Bence bu adam yirmi dört kill alacak.
Bence bu adam otuz kilo alacak.
Bence yirmi yedi kill alacak.
Tamam. Eğer yirmi sekiz alırsa sen kazanırsın. yirmi dokuz alırsa ben kazanırım. Yakın olan kazansın. Sen yirmi altı dedin.
Hayır, yirmi yedi.
Sen yirmi yedi dedin. Tamam. yirmi yediye otuz yakın olan kazansın.
Tamam.
Kaybeden
Kaybeden izleyicilere onun Instagram hesabında şey versin.
ne?
Mesela ben kaza kaz kazandım ya.
Hı hı.
Sen bana yirmi tane U C vereceksin. U C kodu yedi yüz yetmişten Royal Pass gibi.
Tamam.
Ben onu izleyicilere dağıtacağım. Eğer ben kaybedersem ben yine dağıtacağım.
Tamam.
Kaybeden dağıtıyor oğlum işte para.
Tamam hadi.
yirmi tane Instagram hesabımda.
yirmi tane tamam. Ye-
Instagram hesabı arkadaşlar. Mezarci P U B G.
yedi yüz yedi yüz bin dört yüz lira.
Aynen.
yüz lira.
O kadar yapıyor mu? O ne? Vurma.
Aa vurdu, duvar attı.
Vallahi ben anlamadım ya. Biz bir de şeyden izliyoruz ha şu an.
Du- duvar geçiyor.
Arkadaşlar. Biz mobilden oynuyoruz ama ekrana yansıttığımız için oraya bakıyoruz şu an.
Tamam.
Ben ekstra bir şey bekliyorum bu adamdan olsa. Oğlum bu arada bunlar bunu bekliyor Oğuzhan'a. Ha hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abiciğim. Bu adam o A V M'yi falan da almak istiyor.
A V M ile vuruşlar mı atacak diyorsun?
Ve ben bunu yapmayacağını tahmin ederek otuz kill demiştim.
Değiştirebilirsin. Daha mı az diyorsun?
Kalan yirmi üç leş on. Onu da vuracak.
Benzin patlayacak, öleceksin ama.
Aa salak hileci. Gerçekten salak hileci bu arada.
Hile birinci salak, öteki adamlar da var ya, yanlışlıkla benzin bidonu patlatsaydı bir şeyler yapabilirlerdi.
Ya, direkt ölürdü.
Evet. Aa, orada da birini görüyor.
Tamam onu da gördü.
Baba, baba, oğlum bayağı kill alıyor bu arada.
Aa.
Abi sefer öldürdü önce.
Bir dakika.
Öldürdü.
Öldürdü öldürdü.
Öldürdü. Ben anlam veremediğim bir şey var. Acaba şeyi tek atabilir mi?
Ne?
Yaratığa.
Yok yapmaz abi, o kadar da değildir. Yani o zaman o zaman her o zaman herkesi bir mermide öldürmesi lazımdı.
O bak, bak, bak nasıl vuracak iyi botu. Bak bak bunu burada bak nasıl vuracak şimdi.
Gördü. Vurdu.
Vurdu. Bu bitirdi. Ne yapıyor lan?
Yok lan.
Yok lan. Nasıl oldu?
Yok o değil, o değil. Yap, bir şey yapamadı bence şu anda. Yok gel, gelmedi kill mil.
Kill gelmedi.
Ya da diğerlerinin K D'sine baksana abi.
Ha, diğerleri de hile bir manası.
Yok diğerleri hile değil abi bence.
Buna bakalım. Bunun ligi yok, göstermiyor.
Bunların hepsi falan kapatmışlar ya.
Aynen.
Ama gerçekten çok merak ettim ya.
Bilemedim.
Ben tabletimi alıp I D'ye bakacağım ya.
Oğlum adamı göreydik bir ya. Ben adam göremiyorum. Bir zevk almıyorum ama ya.
Adam rastgele vuruyor gibi gözüküyor bizde. Video çekiyor şu anda. Oy oy bak oraya kaydı, dur sakin ol.
Oy. Ben ekstra bir şey olacağını düşünüyorum. Aa gerizekalı, Allah'ım lütfen ya. Sığırcık ya.
Pardon diyor, bize lazımsın diyor. Kalk ayağa diyor.
P U B G Mobile. Bize yardım et.
Bu arada mobilden birazcık zor şeyin gelmesi, hilenin gelmesi. Ta, hayır, emülatör, emülatöre göre
İlk maçım. Vallahi ilk maçım. Emülatörde hiç yok bence hile.
yok, abartma abi. Ya emülatöre göre
Vallahi ben beş gündür, altı gün, beş gün arda arda oynadım.
emülatöre göre gayet iyi gel geliyor bu arada.
Bu ara Royal Pass'ı derler. Oy.
Sakin ol. Ya adam ke adam kendi salaklığını ölmezse.
Nasıl ya?
Hani on dört oldu.
Biri öldüremez bunu. Kendi kendini öldürür bence bu mal.
Kendi kendini öldürür yani. Ben de öyle düşünüyorum.
I D'si söyleyeyim mi?
Ver yan adamın.
Bunun.
Aynen. beş yüz yirmi.
Şuradan bakabilirsin. beş yüz yirmi dokuz yüz doksan altı kırk kırk altı.
Tamam. yüz. Aa, bir de kız.
Oo dur göstereyim. Getir tabletini.
Bir de kız.
Getir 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 tabletini.
Bu kız. K D sıfır seksen altı.
beş yüz altmış K D'si sıfır seksen altı. Abi en iyi ona bakar mısın? Gör baksana. Full şeye girmiş. En iyi ona gir. Mallar ona rağmen galip win alamamış.
yüz altmış iki. Hepsini hep bu kısmış.
Win.
Hep bu kasmış.
Ona rağmen elmas iki.
Evet. Neymiş bununki? beş yüz altmış.
Aynen God.
Bakayım, onda bir şey yok. K D iki. Helal olsun ya.
iki. Dur bakayım bir kademesini. Kaç üç.
Taç üçe, taç üçe kadar çıkartmışlar.
Tamam, geri takalım buna. Çünkü ben bundan üstün bir performans bekliyorum.
Bu maç win alamayacak. Geri zekalı gibi. O sanki o... Aha dur dur dur. Bir şeyler oldu. Öldü. İşte şu ışınlanmaları var bir de. Hileyle çok hızlı hareket ediyor.
Işınlanmasa o çocuklar vurur onu.
Tamam bir, bir, yani bu adam bence bir squad'a gelecek ve direkt yok olacak yani. Hani
Ama on altı kişi var, otuz kişi var. Ben belki yanlış da böyle otuz beş kill bile alabilir.
ama işte K D'sine hani otuz dokuz kill rekoru var bu arada.
Çok rahat. Kill rekoru otuz dokuzmuş. Bu kolsuzlukla nasıl yapmış acaba?
Abi profesyonel e-sporcu görmüyor musun yani? Gideyim var.
Bu var ya çok saçma ölecek ya.
Bence de çok gereksiz ya bir şeyden dolayı.
Böyle izleyeceğiz. Mal.
Bak.
Biz aynı şaşırmayacağız.
Bak.
Evet, mal öldü.
Arkadaşı büyük ihtimalle buggy'yi kullanacak, tamam mı? Bu hileyi görünce dayanamayacak büyük ihtimalle.
Adamı görünce.
Arabadan inmeye falan çalışacak. O da olabilir, evet.
Ama arkadaşlarıyla hareket etmiyor şu an, fark ettiysen.
E, diğer arkadaşları şey mi acaba onun? Öldüler mi? Atlar atlamaz.
Yo.
Öbürü bağlantısı kopuk.
Ha, o ölmüştür.
Ve herkes ayrı takılıyor şu anda. Ben vuracağım, siz şey yapın falan diyorlar. Evet, bakalım Pochinki'ye doğru yol alıyorlar.
Evet, e-spor kulüplerinden bugün ee...
Bu arada araç hızlanması da var.
Vallahi mı?
Fark ettiysen. Biraz, sanki öyle bir şey sezdim.
Ha. Bu takımın adına bir isim koyalım. E-sporcu takımı. Bunlar nereli?
Bunlar işte Arap Angels olsun bunlar da.
Şu, şu neresi? Afganistan değil mi o da?
En üstteki mi?
En alttaki.
En alttaki Suriye.
Onun üstündeki şey şu ya. Kırmızı şey.
İki numaralı olan mı?
Ha ha evet.
İki numaralı olan Ar- Arap Emirlikleri, Dubai.
Öyle mi?
Aynen.
Çok anlamıyorum.
Birleşik Arap Emirlikleri. En üstteki Suudi Arabistan. Bunlar hile olduğu için Mezdeki'yi açıp arka planda oynuyorlardır ha.
Me, bunun, bunların isim bulmamız lazım bunlara.
Abi bunlar var ya, Arap Angels olsun bunlar.
Arap Angels e-sport.
Arap Angels olsun. Arap Esport. Aha. Duymasına gerek yok ki.
Ya gördü.
Gördü.
Zaten görüyordu.
Evet, görüyor zaten.
Biz hala e, duydu diyoruz.
Duydu diyoruz. Hani birazcık şey falan yapıyoruz. Ben olsam havaya uçardım.
Bak burada burada, burada yakın savaş falan. Ana üf.
Kalabalık.
Lan.
İçeride olduğunu gördü.
Oğlum.
Vuracaktı bu arada adam.
Bir şey değil mi? Bu adam
O adam neyine güveniyor şu an biliyor musun şu bu adam? Otomatik eğimine güvenip üstüne gidiyor.
basınca ya ateş tuşuna bastığında zaten vuruyor.
Aynen. Hani zıplayarak çıkayım, ateş tuşuna basayım, zaten o eğimim dönecek ona diyebiliyor yani.
Acaba bu bilgisayarda oynuyor olabilir mi?
Bilgisayardan oynayıp belki kendini mobil olarak gösteriyor da olabilir.
Mobil oyun, bypass falan yapmıştı.
Öyle bir şey biliyorum, öyle bir şeyin olduğunu.
Var.
Ve ben Arapların e, yaptığı hiçbir şeye şaşırmadığım için buna da şaşırmıyorum. Baba baba baba.
Bir bas tuşa kanka karşıya kadar gidersin. Aha bak orayı buldu.
Aha ona, ona kilitlendi.
Ay bak işte a, nasıl ya?
Aha düşürdü. Abi bunların hileleri çok güçlü ya herhalde. Baya benzinle satın alıyorlardır bunlar. Parayla bile satın almıyor olabilirler. Petrolle satın alıyor bence bunlar.
Ya niye dürbün takıyor ben onu anlamıyorum.
Hani laf olsun torba da olsun. İşte yetkililer izlerse bakın scope açıp da vuruyorum ya. Hile değilim. Delirtiyor diyorum.
Bence uçur. Ya aha, A V M aldı.
A V M'si mi vardı?
Şimdi A V M alacak. Aynen karşı takımdakinin A V M'si var.
Aha.
Koydu bak hop. Üü.
Onu da Groza aldı.
Nasıl Groza aldı?
İkisini de Groza aldı.
Demek ki daha sonrasında canı yanmış.
E tamam Groza ya Groza güçlü bir silah zaten. Attığı her mermide Magic Bullet olduğu için her mermisi bir, bir isabet demek zaten.
İki mermide bir adam ölecek.
Ha, bu adamın şey oranı vardır. Hani isabet oranı var ya, yüzde yüz falan olması lazım. Oyunu kapatmadıysam bakayım.
Bakalım.
Yok kapatmışım yani gerek yok ama
Olsun, I D'sini yazalım şuraya. Çıkınca bakalım.
isabet oranına bakalım mı?
Dur ben bakarım, ben bakarım buradan, bekle. Çıkınca ya.
Merak ettim lan ama.
Tamam o zaman.
Kaçtır isabet oranı? Ama başından beri mi kullanıyor? Bir de o var.
Yani bence başından beri kullanıyordur. yedi yani yetmiş, yüzde yetmiş falandır.
Hayır. Bence başından beri kullanmıyor abi. Hani kırk, kırk tane win, kırk beş win olamaz yani, anladın mı?
Bence bu kolsuz. Önce amatör hile kullanmış. Amatör olarak.
Sonra baktı profesyonelleşiyorum ha, hileyi nasıl düzgün kullanacağımı öğrendim de demiş de olabilir.
Aynen. Aynen. Sonra e-spor kulübüne yazılmış.
Evet, büyük ihtimalle, büyük ihtimalle.
Bak bak dur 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 bak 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 bak.
E-spor tarafı.
Bir şeyler oluyor. Oğuz şurayı iyi izle. Ölecek şimdi kendini intihar edip. Niye ölmedi?
Araç hızlanması var gibi ama o kadar değil yok gibi.
Oo, burada bir şeyler var.
Ve bu Lord sürekli şu an vuruyordu. İki tane hileci karşılaşması olabilir.
İnşallah.
Diğer arkadaşlar oyundan çıkmış bu arada.
<laughs> Yan!
Yerdekileri bitirseydi.
Yerdekileri bitirsene. Ona üzülüyor şu an o da. Allah'ım püh diyor.
Evet, ona geri baktı böyle, Allah kahretsin.
Aynen.
Ama düşünsene otomatik aim o iki tane şeye kilitleniyor.
Ben de umutluydum.
Çünkü karşısındaki adam değil arka, belki de hile.
Hayır şöyle şey. Biraz önce de gördük. Antikteyken yerdekine sıkıyor ama otomatik şeye gidiyordu.
Arkaya dönüyordu.
Canlı olan yani yerdekini bitirirken o hani ya da gerçek adama sıkarken yerdekine mesela düşünsene karşında bir adam var sıkıyorsun hop yerdekine aim alsaydı burada ölürdü.
Aynen. Büyük ihtimalle öyle. Olabilir. Büyük ihtimalle aynen.
Hile de bunu engelliyor.
Büyük ihtimalle hile nokluları bırakıyor.
Aynen hakkı bırakıyor.
Ayaktakileri şey yapıyor, indirtiyor.
Aynen bu arada yirmi bir kilo oldu.
Büyük ihtimalle seninki tutacak gibi Cihan abi ya. altı yüz doksan sekiz. Na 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 na.
Benim izleyicilerim her türlü kazanacaktı U C ama senden kazanmaları hoşuma gitti.
yedi yüz otuz bir. Ben izleyicilerim, ben kendi izleyicilerim o kadar çekiliş yapmıyorum abi.
yirmi tane mi demiştim? yirmi tane mi demiştim?
Galiba abi.
Ben hala umutluyum. Gecenin bu arada dört çeyreği.
İsabet oranı yirmi üç nokta altı diyor.
Ha.
Çok değil lan, yüzde yüz falan değil. Ama şu anki bence bu adam sonra kullanıyor.
Ya,
Çünkü iki tane geri zekalıya baktık o Araplara. sıfır seksen altı K D. İstatistik desen zaten yoktur. E bu da büyük ihtimalle sinirlendi.
büyük ihtimalle olabilir. Baktı beceremeyecek. Ben kaç demiştim? yirmi yedi demiştim değil mi?
yirmi yedi dediğin.
Karşıdaki adam gerizekalı.
İki. Nasıl lan, ne gerizekalı karşıdaki
Karşıdaki adam gerizekalı. Yani şu an oradan sıktığı anda bayağı bir vuramadıydı. Sonradan şey yaptı. Buraya dönüp sıkabilirdi.
Değil lan, tık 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 vurdu.
Elinde silah olsaydı sen de vururdun mesela. Mesela Cihan abi şöyle bir şey de düşünüyorum ben. Hani sen de düşünüyorsundur.
Bunun arkasından ne çıkacak çok merak ediyorum.
Hani biz hilecileri şey yapıyoruz ya. Hani bizim diyoruz ya hani oyunda acaba kaç tane hile geliyor da bizim haberimiz olmadan biz vuruyoruz.
Ha aynen. Aynen. Mesela bu değil mi?
Belki zibilyon hileci vurdum ama görmediğimiz için hile olup olmadığını, onlardan belki de daha seri davrandığımız için.
Bilmiyoruz.
Ee, adam kendini bombaladı.
Adam bence kendini bombaladı. Çünkü onun hile olduğunu düşünüyordu. Helal olsun Anibus.
Evet, evet, evet.
Helal olsun çocuğa.
Sırf bu adama kill vermemek için yaptı onu.
Ama bence savaşı belki onu vurup bu oyunu kazanabilirdi.
Abi bu adamı, bu adamı ilk atladığında o daha farklı bir yer insan olduğunda vurabilirsin ya.
Değil mi?
Çünkü otomatik aim var. Hadi auto aim olmasa bir şeyler yaparsın.
Aynen. Olay nereye gidecek? Ne olacak?
M K çekti bu sefer. İş daha tehlikeli. M K zaten hiç sekmeyecek onda.
Oy! Nasıl vurdu?
Ama bir mezarcı altı X'de yapam şey sekiz X'de M K yapamıyor.
Hani değil mi? sekiz x olsa.
Yok. Belki olsa yapacak ama imkanlar el vermiyor. Hani bir item yaratamadığı için.
Değil mi? Be- belki onu da yapar. Ben gerçekten merak ediyorum kaç kilo alacağını ve ne olacağını ciddi anlamda.
Tamam.
Ben ilk defa bir hileyi izliyorum.
Yerdeki nakliyi bıraktı. Tamam. yirmi beş.
Sen daha önce izledin mi hiç hile?
Şey, video olarak mı?
Böyle yani senin...
Yok, izlemedim abi. Hile, hile diyorum. Anasına küfür ediyorum ve kapatıyorum.
Ben hala izlemedim.
Ya oyuna en çok para yatıran da Arap. En çok hileyi kullanan da Arap.
Hatırlasana oğlum. Bir,
Müslüman olan da Arap. Evet, bu nasıl şey? Aa.
bir turnuva, aa, bir turnuva olmuş. Ulan çocuk Yusuf adı.
Evet.
Yusuf Can'a. O çocuğun ne suçu var?
Dümdüz oyununu oynuyordu.
Ulan çocuk bak beş kişi kalmış, tamam mı? O çocuk acaba birincilik alabilecek miyim diye orada mutluluktan uçuyor. Saat kaç? dört on yedi. Sabahın dört buçuğu.
Belki de mutlu mutlu winini alacaktı.
Ve uyuyacaktı çocuk.
Instagram'a story atacaktı. Winner winner chicken dinner diye.
Ha.
İşte bu Arap neyse.
O üç kişi burada.
Kapıya bir şeyler attılar. Tamam, bu adam yerini biliyor zaten. Bence bu adam burada ölecek. Ezberi de var. Şerefsizin.
Nasıl?
Hani ne bileyim, buraya atarsam bak bomba şuraya düşer diye. Hani ne bileyim, oraya atarsam merdivenden sekebilir gibi bu atıyor bombaları.
Vallahi onu bunu bilmiyorum da. O basacak tuşa ölecek oğlum adamlar. Görüyor yani. Oğlum oradan mı vuracak acaba?
Duvardan geçiyor mu geçmiyor mu acaba?
Dur dur. Ya mantıklı olan oradan değil ha. Ne yapıyorsun kanka, dur.
Sen onu kucağına alsan ya. Tamam. İki, okey.
Ay gel, ay lan nasıl?
on dokuz mermi. Diğeri nerede?
Diğeri uzakta diye basıyor o canı. Abi otayım basılı tutuyor ve giriyor.
Ana. Var, ayak sesi var ama ayak sesi var.
İkisi, ikisi sürünürken ayak sesi işte.
Vurdu. Vurdu.
Vurdu. yirmi dokuz oldu. otuz. Benim dediğim tutuyor.
Sen otuz mu demiştin?
Evet.
Değiştireceğim demiştin.
<laughs> Yok otuzdu. Bir daha da değiştirelim.
E ben, benden mi gitti U C?
Evet abi. Sen zaten veriyorsun. Sen gönlü bol adamsın. Ben o kadar, ben izleyicilerime o kadar vermem. Benimkiler ayıp olmuş olur.
Tamam o zaman.
Ne?
on tane de senin izleyicilerine vereceğim.
Tamam on tane sen kendi izleyici... He, şey, otuz tane ver.
Ha, yirmi tane kendimi izleyicilere vereceğim. on tane de seninkilere vereceğim.
Tamam bir sonraki videolarımda.
Aynen, senin sonraki bir videonda.
Tamam olur.
Birlikte yaptığımız bir videoda.
Olur. Bizim benimkiler iyisiniz hadi. Ben o kadar gönlüm bol değil ama bak Cihan abiden çıktı.
Şimdi.
Öbürü de alanı ölüyormuş. <laughs> Bu adam üzülür.
Hayır. Bu adam mı?
Evet. Ve bu arada takım arkadaşları quit attı.
Olabilir.
Şşş, öldüklerini düşünmüyorum.
Ölmüş demek ki bir yerlerde alana falan.
Şey demiş olabilirler hani. Kanka sen halledersin zaten, biz quit atalım, win yazılır.
Ama iki kişi kalmış kalan ve diğerleri ölü şu an.
Tamam. İşte
Hadi öldü öldü öldü.
ölmez. Otomatik eğime başlayacak şimdi.
Bir de cover maver alıyor. Allah'ım çıldıracağım ya.
İşte bu hileyi çaktırmamak için Cihan abi sen taktiği bilmiyorsun ya. Ben aktif olarak hile kullanan birisi olarak bu gayet doğal.
Hah. Ne güzel bak biz taça...
Sen eksi otuzundan oldun.
Ha. Aynen.
Bu adam otuz kiliyle birlikte şey yapıyor.
Evet. Güzeldi.
Güzeldi bence de.
Sen nereden bildin otuz kilo alacağını bu arada? Bu arada bu bir işaret mi?
Abi ben de hileyim dedim, belli olabilir.
otuz kilo aldı, ben otuz eksi yedim.
Bence de abi. Kesinlikle bir şeyler olması lazım burada. Adam otuz kill aldı. Eksi otuz yedin.
Sen de otuz dedin.
otuz Royal Pass aldın.
otuz ne alaka lan? Ve otuz dedin sen.
Ben otuz kill dedim.
Tamam.
Eksi otuz yedin.
otuz dedim.
Sen böyle kafana esti dedin ki sana da on tane, toplam otuz tane dedin.
yirmi tane demiştim önce.
Tamam.
Sonra sana da dedik seninkilere veririz on, otuz.
otuz da o oldu. Bu vi-
Ya seninkiler zaten şu an izliyordur bizi. otuz tane bu yorumlara yazanlara verelim.
Evet. Bu videoda otuz k like yok, daha fazla gelir. otuz K'yı üç ile çarpalım, doksan k like da bu videoya.
Yok.
Ya baya boş yapmaya değildi. Boş yapmanın üçüncü videosu geliyor gibi hissediyorum. Biz yani <laughs>
O değil de iyiydi ya.
İyiydi, güzeldi. Güzeldi. Emeğine sağlık. O...
<laughs> Ben şeyi düşünüyorum. Acaba bunun üzerine boş yaptıkları yapabilir miyiz seninle?
Yok yok. <laughs> Şu adamın üzerine boş yaptık istemiyorum. Bu adam yeterince boş yaptı zaten. <laughs>
<laughs> Tamam. Kanka getirsen kitlet bir tane. Şöyle.
Enes Batur giriş. Kafa.
Enes Batur iki yüz bin like alıyor her video. Biz.
Evet biz
Ben istersem alırım.
alırsın.
Ama bu şimdi istemeyeceğiz. Sonra kanka.
Sonra.
Yine atarsan seviniriz tabii ki. Şimdi biz gidiyoruz o zaman.
Allah'a emanet.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi inanın oturdum ben izledim. Ciddi anlamda merak ediyordum. Ben daha önce hiç denk gelmedi. Geldiyse de ya vurdum ya da beni vurduğu zaman umursamadım.
Ama eğlenceliymiş lan.
Bu arada ben bildirmedim bunu. Bildirmiyorum çünkü banlanmıyorlar.
Gerek de yok yani.
P U B G Mobile yetkilileri uğraşıyordur arkadaşlar. Mutlaka hiç kimse oyununda hile olsun istemez.
Hı hı.
Ama
Ama bir yerde de çay içiyorlardır diye düşünüyorum.
bir bence gecenin bu saatinde çok farklı şeyler yapıyor olabilirler.
Bence de olabilirler.
Olabilirler.
Gecenin mezesel olarak kabında bir şeyler dönüyordur bu saat.
Biz, tamam biz e, boş yapıyoruz.
Böcekli, möcek mezeli. Boş yapmanın üçü geliyor gibi.
Tamam biz biz oğlum geçen boş yaptık videosunda biz bu saatlerde. Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Benim altı yüz bin olamadı Instagram hala.
altı yüz bin olamadı mı?
Gelmiyorlar.
Abi
yirmi bin kişi gelse altı yüz bin olacak ya.
bence gelirler.
Şimdi biz bu videoyu on birde paylaşacağız. Yani izleyecekler. Uyandığım zaman altı yüz bin olabilir miyim?
Olursun. Bence gelir.
Bir daha iddiaya girelim mi?
Videonun ta burasına kadar izleyen varsa yorumlara buraya kadar izledim yazsın.
Üf.
Sadece buraya kadar ama dakikayı verme.
Ama Instagram'ı da şey yapsın.
Instagram'ı takip edin.
Ha, aynen. Onu takip.
Bak şu aşağıda şimdi çıkar şimdi şu aşağıda.
Neyse. Her neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hadi. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Hadi görüşürüz.